Ne zaman geldiniz?
Biz saat e, sabah 4'te buradaydık.
Bu sabah.
Aynen Tokat'tan geldik.
Peki sizden önce çalışma var mıydı burada?
Bizden önce kimse yoktu burada. Biz evlerin içine girebildiğimiz kadar girdik hatta e, vefat etmiş insan çıkarttık.
Dokunulmadı, dokunulmadı. Abla feryat ediyor ya zaten o yüzden feryat ediyor.
Bugün depremin üçüncü günü ve e, siz sabah dört gibi geldiniz.
Evet. Kimse yoktu burada.
Demir atı kesici ya.
Balyoz istedik hiç kimse oralı olmadı. Kazma istedik hiç kimse oralı olmadı. Aşağıda gittik.
Kesici. Acil kesici lazım kesici vermediler.
Afet ekiplerine söyledik. Dedik burada bakın insanlar arabanın düğmesine basıyor.
Onlar dedi hayır biz devletin adamlarıyız biz oraya gireceğiz.
Arabayı açıp kapatıyor, tepki veriyorlar.
Paralı dedi orası paralıdır biz pa- orası dedi tutmuşlar parayla.
Burada insanlar var. Ses geliyor. Gelin dedik.
Siz de
Ara,
Kimse gelmedi.
paranızı verin gelelim girelim.
arabanın arabayı açıp kapatan mı vardı?
Burada 28 kişi yattı.
Evet evet burada arabayı açıp kapatan varmış.
Enkaz altında biz ses ediyorduk,
E ne oldu?
Şu an ses tamamen kesildi bitti.
ara, aracı açıp kapatıyordu. Biz gidiyorduk ses yok ama o bizi duyuyordu.
Evet.
Müdahale edilmedi yine. Gittik söyledik de gelip efendim biz ondan ses almadığımız için müdahale edemiyoruz.
Hiçbir şekilde müdahale edilmemiş.
Köpeği gönderdi köpek havladı köpek şey yaptı yine gelip
Ondan sonra biz
Bir sürü
müdahale etti.
çıktık bir şeyler yapmaya çalıştık.
insan var bu enkaz altında.
Taşları falan atmaya çalıştık.
Bir sürü insan.
Ondan sonra sağ olsun Zonguldak ekibi bizi burada gördü.
Evet.
Onlar geldi yardımcı oldu. Onlar olması zaten hiç kimsenin geleceği yok. Bundan bir buçuk saat önce canlı bir insan çıkarttılar.
Evet.
O insan dün enkazın altındaydı ve hiç kimse yoktu burada. Yani buradaki eee
Köpeği de zorla getirdik bu arada. Özel izinle getiriyorlarmış.
Köpeği de ben ayaklarına yalvardım ayaklarını ayakkabılarını
Böyle bir kıyamette.
depremzedelerin yakınlarının söylediği kadarıyla burada bir Suriyeli aile de varmış.
ayakkabılarını öptüm ha. Bir köpek kadar değerimiz yoktur.
Evet.
Sesimiz Erdoğan'a gitsin.
O aileyle beraber sadece şu binanın altında şu anda enkazın altında 25 kişi var.
Bir köpek kadar değerimiz yok. Bir köpek istedik ha.
Biz sabah geldiğimizde görevlilerin hepsi orada ateşin başına toplanmış.
Bulamıyorlar. Ondan sonra girdikleri yerde diyorlar paralıdır biz gelmişiz paralı ücret.
Hepsi sigara içiyor. Hiç çalışan hiç kimse yoktu. Kepçe yok, araç yok diyorlar. Tokat yol üzerinden Sivas karayolu üzerine kadar en az en az 50 tane kepçe ve kırıcı orada bekliyor. Bu yine Maraş'ın girişinde aynı şekilde kepçe ve
Bütün komutanın
Maalesef yollarda onlara öncelik öncelik veremediler maalesef.
kırıcılar bekliyor. Neyi bekliyor bunlar? Yakıt mı yok? Devletimizin yakıtı mı yok? Benzini mi yok? İşçisi mi yok?
Maraş'ın girişine kadar geldiğine göre girmesi lazım.
Girmesi lazım. Neyi bekliyor? Bakın burada hani bir tane kepçe var o da bekliyor.
Şimdi peki abla peki burada e, saat kaçta baş saat kaçta çalışmaya başladı?
Adalet nerede? Giremem dedi ben buraya. Bugün, bugün, bugün başladı.
Saat dörtte. Gece dörtte.
Daha yeni bu da
Ge- sabah
Zonguldak ekibiyle Tokat ekibi geldi.
bunlar gönüllü geldi. Bunlar, bunlar devletin adamları.
şey madenciler geldi değil mi?
Onlar başladı.
Bunlar gönüllü
Maden ekibi geldi.
Çok geç talimat
geldiler.
Madenciler çalışmaya
veriyorlar.
O da
başladı.
Bunlar gönüllü geldi.
internetten ulaştı geldi.
Devletin adamı değil. Devlet nerede?
Evet.
Devlet yok yok.
Yani devlet imkanıyla gelmediler ha.
Devlet yok.
Biz kendi imkanımızla çağırdık onları.
Bizden o istiyor Erdoğan. Ne o istiyor? Devlet yok. Bunlar hepsi gönüllü gelmişler.
Devlet yok.